Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz diye dersiniz. Bugün dedi ki bana Siraç işte arkadaşlar bildiğiniz benden 40 bin 50 bin civarı bir borç aldı.
Şöyle göstereyim. Evet, geldi şöyle.
Tamam mı arkadaşlar? Aldı efendim.
Durmadan arıyorlar.
Aldıktan sonra ise parasını vermedi.
Bakın. Burada benden 200.000 TL istemiş.
Zaten o mesajları koyarım şeye, sansürlenmiş hale.
Sonrasında efendim burada bende tam 40.000 TL vermişim. Onu söylüyorum bakın.
Yani ondan sonra işte rezil ediyorum.
Bak durmadan şey yapıyorlar, bildin mi?
Nasıl rezil ediyorum? Bir de bana şöyle bir şey atmış. Demiş ki bana işte PUBG'ye gelemiyorsun korkak ağlak bebek.
Bak. Ondan sonra ben param bitirmeye gidiyorum.
Ağlak bebek sensin birader.
Onlarla yani. Bak bunda da 100.000 TL de alsana.
Burada durmadan sizi eleştirmekten artık bıktım. Neymiş efendim benim videomu kaydediyor.
Neyse. Görüşürüz.
Kaldır lan götün yiyorsa. Yani artık bu video.